Fuat Uğur, İ E T T Özgür Karabat, İSKİ Ergun Göknel, başrolde yine bir kadın. Peşinde bir erkek adım adım, dünyanın kanunu bu besbelli, söyler hep aynı şeyi. C H P ve C H P'liler hiç değişmez. Kim ne derse desin aşk için şarkısını böyle bağlamasak olmazdı. Ajda Pekkan kusura bakmasın. Evet, C H P'liler hep aynıdır. bin dokuz yüz doksan üçte de, iki bin yirmi üçte de. iki bin yirmi dört oldu, yine bir kirli ihale ve skandal. Aslında aylardır söylüyorduk İ E T T'de olup bitenleri ama kimse de tınlamıyordu. Kaşarlanmış suratlarındaki ağızlardan sürekli dökülen yalanlarla durumu idare etmeye çalışıyorlardı ki İ B B Haber'in bağımsızlığını ilan etmesiyle birlikte faş ettiği C H P milletvekili Özgür Karabat'ın başrolünde olduğu İ E T T skandalı gündeme damgasını vurdu. Evlilik dışı ilişkideki kadının emniyet ifadesi gerçekleri ayna tuttu. Görüntülü video haberin dökümü şöyle. İ E T T otobüslerinin bakım ihalelerini yeterli olmayan ama siyasi ilişkileri oldukça yeterli olan bir firmaya verdi. İ E T T'nin tam iki milyar lira değerindeki on dört bakım ihalesi C H P milletvekili Özgür Karabat'ın mali müşavirliğini yaptığı Ulaşım Dış ve İç Ticaret A Ş'ye verildi. Sırf ihale adrese teslim olsun diye İ E T T Genel Müdürlüğü Mercedes şirketini yetersiz bularak ihale dışı bıraktı. Mercedes otuz sayfalık itiraz dilekçesi yazdı ama nafile. İş bağlanmıştı bir kere. Sözde açık ihalenin kararları kapalı kapılar ardında çoktan verilmişti. Bu durum yargıya intikal etti. Doğal olarak ve ortaya çıkan ilişkiler ağı ta bin dokuz yüz doksan üçteki Nurettin Sözen'in belediye başkanlığı döneminde İSKİ Ergun Göknel ve S H P skandalını aratmayacak türdendi. Özgür Karabat'ın evlilik dışı ilişkisinin şantaja dönüşmesi İ E T T'deki kirli pazarlıkların ortaya çıkmasında belirleyici etken oldu. Özgür Karabat'ın evlilik dışı ilişki olarak birlikte olduğu C H P Çekmeköy İlçe Teşkilatı'nda görevli Aynur Değer'in ifadesi emniyet tutanaklarına aynen şöyle geçti. Özgür bana İ B B'den büyük bir ihale alacağım. Buradan alacağım paradan da sana para vereceğim. Burada oturmanı istemiyorum dedi. Bana araç alacağını söyledi. Benim ondan böyle bir talebim olmamasına rağmen bunu kendisinin istediğini söyledi. Karabat'ın evlilik dışı ilişkisi olduğu ileri sürülen Aynur Değer'in ifadesinde insanın dudağını uçuklatan özel hayat anlatımları da var ama bunlara girmedik tabii. Hürriyet'in haberine göre bu ihalenin bedeli dört nokta bir milyar lira. İşte bu kirli paylaşımdan İstanbulluların payına da sabah akşam duraklarda saatlerce otobüs beklemek, tıklım tıklım seyahat etmek, yana devrilen, çalışmayan ve denize uçan İ E T T otobüslerini izlemek düştü. Bakım ihaleleri alınan ama bakımları yapılmayan otobüsler. Hatırlatalım. Yeniden bin dokuz yüz doksanlı yılların başlarına doğru bir zaman yolculuğu yapalım. Özgür Karabat'ın öncülüğü Ergun Göknel. İstanbul'un içme suyu temin etmekle görevli kurumu İSKİ'nin başında Genel Müdür Ergun Göknel var. Basınla ilişkileri iyi. Ben de o vakitler muhabirdim ve onunla defalarca röportajlar yaptım. Hatta bir keresinde helikopterle Tuzla'da yaptırılan kimyasal arıtma tesisine birlikte gittik. Ergun Göknel'in bir özel kalem müdüresi vardı. Adı Feryal Karval. Ergun Bey'le aralarındaki elektriği biz gazeteciler hemen hissediyorduk. Ama bu tür şeyler sorulmaz tabii.
Göknel'le görüşmenin yolu Feryal Hanım'dan geçiyordu. Tıpkı bir zamanlar C H P Genel Başkanı Deniz Baykal'la görüşmenin yolunun Nesrin Baytok'tan geçmesi gibi. Baykal'ın akıbetini biliyorsunuz sonrasında. Ergun Göknel evliydi. Ve sonra Feryal Hanım'la ilişkide alev bacayı sarınca olaylar yıldırım hızıyla gelişti. Eşe bir milyon dolar susma payı ve ortaya çıkan yolsuzluk. Ergun Göknel bir akşam eşine yemekte boşanmak istediğini söyledi. Nurdan Hanım'a bir milyon dolar para ödeyecek, karşılığında sessiz sedasız hiçbir açıklama yapmadan boşanacaklardır. Eşinin teklifini işitir işitmez yere düşüp bayılan Nurdan Hanım daha sonra bir milyon dolar gibi bir paranın eşinde nasıl bulunduğunu kadınsız zekasıyla sorgulamaya başlayınca meselenin üzerine gitti. Önce aşk ilişkisini ortaya çıkardı, ardından da o büyük İSKİ skandalını patlatan yolsuzlukları. Ergun Göknel'in kurumun ihalelerini paravan olarak kurduğu şirketlere verdiği ve bu ihalelerde büyük yolsuzluklar yaptığı ortaya çıktı. Olaylar kısa sürede büyüdü. Dönemin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Nurettin Sözen, çok eski bir arkadaşı olan Ergun Göknel hakkındaki iddiaların araştırılması için İçişleri Bakanlığı'na şikayette bulundu. Yurt dışı bankalarındaki hesapların miktarı. Göknel ilk olarak yirmi beş Ekim bin dokuz yüz doksan üçte İSKİ için satın alınan klorun bedelinin yüksek gösterilerek yolsuzluk yapıldığı suçlamasıyla hakim karşısına çıktı. altı Aralık bin dokuz yüz doksan üçte Ergun Göknel'in İsviçre'de bulunan Amerikan Diskon Bank'ta otuz bin Amerikan doları ve altı yüz yetmiş bin Alman markı bulunduğu tespit edildi. Göknel'in tüm hesaplarına el konuldu. Bu arada İsviçre'deki paranın da iadesi istendi. Ayrıca eşiyle yaptığı sözlü boşanma protokolüne uymadığı gerekçesiyle Göknel tarafından Erboğ'a ödenen bir milyon dolara yaklaşan tazminata da mali şube el koydu. Göknel, Ağustos bin dokuz yüz doksan sekiz yılına kadar cezaevinde kaldı. Ağustos bin dokuz yüz doksan sekizde tahliye edildikten sonra tekrar kendi şirketinde çalışmaya başladı. Geçen yıl dört Haziran'da seksen beş yaşında vefat etti. Ekrem İmamoğlu'nun karanlıktaki prensi Özgür Karabat. Demek ki geçmişte yaşananlar günümüz C H P'li siyasetçiler için ders niteliği taşımıyor. Sahip olamadıkları pantolon kemerleri ve ceplerimizden çıkmayan elleri var. Şaka gibi ama şu anda C H P'nin mali işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olan Özgür Karabat şüphesiz Ergun Göknel gibi değil. Daha uyanık. Misal Bodrum'daki bir mahkemeden çok acayip bir şekilde hakkındaki iki yüz elli dört haberi kaldırtabilme becerisi ve başka yetenekleri var. Tabi bu arada Karabat'ın geçmişini konu alan haberler için karartma kararı veren Bodrum birinci Sulh Ceza Hakimi Yılmaz Arslan ve Bodrum ikinci Sulh Ceza Hakimi Fatih Kale hakkında soruşturma açıldığını belirtelim de işlerin nerelere vardığını anlayalım. Sonuçta İ B B Başkan Adayı ve cari İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Prensi Özgür Karabat, eğer Karabatak gibi ortadan kaybolmazsa C H P'deki alacakaranlık kuşağının baş aktörlerinden biri olmaya aday.